Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle saklambaç oynuyoruz.
Ama nerede?
Burada.
O zaman bir dakika.
Yağmacı yerine. İlk olarak oyumuyor. Hadi Shaban. Arkadaşlar, hazırım. Şimdi Shaban beni bulmaya çalışıyor.
Bir kere gördü beni, şu an başka yere saklandım.
Zaten altın ver.
Arkadaşlar ya da kendimi göstereceğim. Ben yummak istiyorum, hadi.
Adını görüyorum.
Hadi gel. Bul beni.
Ne gelecek?
Bul beni. Bul beni. Bul beni. Bul beni. Hadi gidiyorum. Gidiyorum ha. İyu.
Tamam.
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8. Artık dışarı saklanmak yasak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10.
Orada.
Adını görüyorum la.
Ama vuramazsın.
Bulabilirim. Ne yapıyorsun? Lavda ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Buldum seni, hadi geç.
Neresi?
Buradayım.
Hadi kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ne oldu? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun ki? Kaçıyorsun sen değil mi? Bak bakalım ben nereden geleceğim sence? Bilirsin mi nereden?
Hadi.
Selamun aleyküm.
Ne? Kapatayım.
Kazandım, hadi gene olmayayım ben. Ha. Gel lan şuraya. Gördüm ben senin adını şu an. O ağaç var burada. Su evet. Buralarda bir yerde. Aha, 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 aha. Ne yapıyorsun lan bunun içinde sen? Lan nereden girdi lan bu bunun içine? Neyse hadi ben girelim. Lan? Ne lan bu? Şey, bunun içine nasıl buldu lan bu? Selamünaleyküm.
Kaç kaç kaç.
Nere?
<laughs> Soberemez ki soberemez.
Ne yapamaz?
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ne yapamazmış? Ne yapamaz?
Soberemezsin dedim.
Kim sobeleyemez?
Sen.
Söyleyin de.
Biz hepsi.
Lan ne yapıyorsun lan burada sen? Buldum seni.
<laughs> Hadi sıra geç bir şey yapalım.
<laughs>
Geçsene ama.
Geçmeyeceğim.
Geç sen.
İstemem. Hadi saklan.
Karşıda.
Saklansana hadi artık. 3 kere oldu bulayım seni. Arkadaşlar beni görmedi, yanımdan geçti.
Arkadaşlar video bu kadardı. Like atın ve abone olun.